Hoş geldiniz yeni videoya. Ne yapıyorum? Bana hep sorduğunuz bir şeyin tarifini vermeye geldim. Yaptığım sarmaların, dolmaların içini nasıl yaptığımı soruyorsunuz. Ben de sizlere göstermeye geldim. Şimdi pirincimi yıkadım, arkamda duruyor. Şu an koyamam, video çekiyorum. Sadece pirinç kullanacağız. Normalde ben bulgur da koyardım. Bir kere yaptığım sarma içi videosu 200.000 görüntülenme almıştı. Ve herkes doğallığından bahsetmişti, samimiyetinden bahsetmişti. Düzgün bir açı bulmaya çalışarak çekmeye çalışıyorum. Uzun zamandır yine yoktu. Bakın bu kadar pirinç var şu anda burada. Belki ne kadar çok olduğunu görmüyorsunuzdur. Ama bayağı var. Bir bağ maydanoz gitti. Ne oldu?
Gördün mü?
Ne oldu?
Bir baksana.
Kim ölmüş? Kimin düğünü varmış?
Ne bileyim ben. Kimin düğünü var?
Bu arada bunları suda bekletip yıkadım. İkinci bağımızı kullanıyorum. Kendi mi evleniyormuş yoksa? Evet, şimdi de yaş nane. Bol bol da nanem var. O kadar güzel kokuyor ki. Yaş yoksa kuru da koyabilirsiniz ama Şu an koku mükemmel. Evet, şimdi artık soğan böyle şeyler. Bizimki geliyor. Bir tane akıllı yok ki. Ya ben de ondan istiyorum. Soğan, bol bol da soğan doğrayacağım. Bence en önemli kısım baharatlar diye düşünüyorum. Koyduğumuz salça, koyduğumuz ekşi ve zeytinyağı. Siz ne koyuyorsunuz bilmiyorum. Yorumlarda herkes ne koyduğunu yazsın. Ben dereotu koyanı, mercimek koyanı gördüm. Şaşırmıştım. Normal kırmızı mercimek koyuyorlardı. Sürekli elimi silmek istiyorum. Bu arada ben çiğden yapıyorum sarmanın içini, pişirmiyorum. Mesela bu şekilde sarıp buzluğa atıyorum. Hiç de bir şey olmuyor. Çıkarıyorum buzluktan. Azıcık çözülüyor. Sonra tık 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 diziyorum.
Saatlerce sarma sarayım ama içi hazırlamak bana işkence gibi geliyor. Nedense sarımsak koymuyorum içine. Tabii koyan da vardır. Her şeye sarımsak koyan Gizem bunu neden koymuyor? Soğanlar resmen havada uçuyor. Anam gözüm yandı. Bugün akşama kadar işim bu. Bunu sarmak. Yarın da buzluğa poğaça yapacağım. Nehir okula giderken götürsün diye. Ağlayacağım şimdi. Birazdan soğanı tüm koyarsam şaşırmayın. 10 dakikada iyi ilerledim ha.
Doğrama sesi bazılarını rahatsız ediyor, bazılarını da terapi gibi geliyor. Herkese göre değişiyor. Son soğan, kusura bakmayın. Evet. Soğanlarla işimiz bittiğine göre hemen şöyle domatesimizi doğrayacağız ve sonra son kısım. Aslında son kısım değil. Şuradan şöyle biraz başlayalım. Nar ekşisi. Ateşe döndüm. Domateslerimiz alabildiğince domates işte. Annem nereye gitti, bağırıyor dışarıda ya. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Büyük bıçaktansa Solingen'in şu meyve bıçakları bu tür sert domateslerde, içi sert, hani kökleri olan domatesler oluyor ya, onlar da benim çok işime yarıyor. Domatesimizi de doğruyoruz yine. Aslında size anlatmam gereken çok şey var ama anlatabileceğim şeyler böyle bunları hazırlarken değil. Böyle oturup sizin karşınıza geçip anlatmam gereken şeyler. O yüzden bana biraz daha izin verin. Gerçekten kusura bakmayın. Beni Instagram'dan takip alabilirsiniz bu arada, bilmiyorsanız Instagram ve TikTok. Oralarda varım. En azından ne yaptığından haberiniz olur diye söylemek istiyorum. Beni seven, beni merak eden varsa. Ben sizi özledim. Sizi unutmadım ama Bazı şeyler yaşanıyor ve kaldırabileceğiniz, kaldıramayacağınız şeyler oluyor. Ama Rabbim kimseye acısını unutturacak bir acı daha yaşatmasın. Benim kendime gelmemi sağlayan cümle buydu. Yayında biri bana bunu söyleyince ben bir kendime gelmiştim. Ne yapıyorsun Gizem demiştim. Akşam yemeğinde pişireceğim. Hem de pazar günü kuzenimin evine gideceğiz. Yeni evlenen, Eylül'de düğünü olan, Ankara'da düğününe gittiğimiz var ya. Vlog çekmiştim. Domates bayağı kötüymüş. Anne tarafıyla olan bağlarımız daha güçlü. Yani daha çok birbirimize gelip gidiyoruz. Bu kuzenim de benimle yaşıt. Ben de hani o çalıştığı için evine böyle boş gitmek istemedim. Ev hediyesi ayrı, bu ayrı. Herkesi misafir olarak çağırdığı için, kalabalık olduğumuz için de ben de sarma sarayım dedim. Evet, şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Evet. Nar ekşimizi görüyorsunuz. Şuradaki nar da akmaya devam etsin. Şimdi her şeye elimi sokacağım. Tiksinen varsa lütfen çıksın. Salça. Olabildiğince fazla salça. Bunları atmayacağım. Çalkalayacağım. Ve sos olarak üstüne dökeceğim. Evet. Ellerim zaten temiz. Ellerime laf söylemeyin lütfen. Şimdi önemli kısımlardan biri. Zeytinyağı. Domatesi sanki az gitti ama. Dün biz 3-4 kasa zeytin toplayıp gönderdik. Bir kola şişesi kadar etmemiş, biliyor musunuz? Bu sene gerçekten zeytin çok sıkıntılı. Zeytinyağının fiyatı çok artacak. Biz geçen sene şu elimdeki bidonla 2 tane zeytinyağı almıştık. Bu sene gerçekten çok çok aşırı az. Gördünüz, salçamı koydum. Domates, biber karışık koyun. Ben tuz dökmeyeceğim. Bunun sebebi şu. Salamura yaprak kullanıyorum. Salçalarım tuzlu. Bizdeki salçalar kaynatma değil, güneş salçası ve bu da full tuz demek. Toz biberimi koyuyorum.
Karabiberimi koyuyorum. Bol bol koymamız gerekiyor. Ondan sonra biraz pul biber var. Kekik koymuyorduk ya. Kimyon. Ve bitti mi? Sanki unuttuğum bir şey var tabii ki. Önemli noktamız sumak. Ekşi olan sumak değil mi? İsmi isotla sumağı çok karıştırıyorum. Benim tekrar tekrar sormalarının sebebi bence nar ekşisi, sumak ve zeytinyağının orijinal olması. Bir de hazır salça var ya, domates salçası aşırı lezzet veriyor. Çok zararlı evet ama çok lezzet veriyor. Şimdi biraz da normal yağ döküp karıştıracağım. Bol yağlı olmalı. Salçam yetersiz gibime gözüktü. Bakalım. Böyle elimle. Yine elle. Anne sence domates az mı?
Ne bileyim.
Mesela şu an yağı az oldu. Biraz daha yağ koyacağım. Ama gördüğünüz gibi göz kararı koyuyorum çoğunu. Ben bir bidonu komple saracağım. Hatta bir bidondan daha fazla. Yaklaşık olarak 4 kilo yaprak. Anne biraz daha yağ döker misin?
Çekil bakayım benden.
Neye bakıyorsun? O ne?
Salçası da az oldu. Ben buna biraz daha salça ekleyeceğim. Evet, tarif buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşürüz. Bye.
Salça getirin mi? Evde salça yok mu?
Domates salçası lazım, evet.